Şöyle bir yandan da aslında bir depo ile ne kadar gittiğimi ölçmek istiyorum. E, motor bana geldiğinde e, bitmek üzere, çok az. Yani belki benzinciye gidecek kadar bir benzin var. Şu anda yirmi yedi derece bir hava var. Ee, bu havada deri montumu giydim. Deri eldivenlerimi taktım ama e, biraz sıcak. Belki kendime bir yazlık mont almam gerekebilir. Ee, üzerimdeki montlarımı da e, montumu ve eldivenimi, e, hatta kaskımı e, Almanya'dan, Hamburg'dan aldım. E, Hamburg'da Louis diye bir e, mağaza var. Louis'den aldım. Ee, tabii Türkiye'ye göre çok daha ucuza geliyor. Yani Scorpion Evo kaskım var. Evo Air iki. Ee, Türkiye'de herhalde on beş, on dört on beş bin liralara falan satılıyor. Ee, ama tabii Almanya'dan ben onu iki yüz kırk euro civarına aldım. Vergi iadesine düştükten sonra tabii. Ee, iki yüz kırk euro da tabii iyi bir rakam. O yüzden genellikle bu tarz ürünleri fırsat buldukça yurt dışına gidince yurt dışından almaya çalışıyorum. Evet, kilometrelere çıkınca otuz kırk kilometrelere o rüzgarla birlikte sıcaklık hissi gidiyor ama tabii yine de biraz daha hava alan bir montum olursa daha rahat ederim diye düşünmekteyim. Ee, şöyle bir üç yüz kilometre yapan birisi olarak kısaca X-Max iki yüz elliden bahsetmek istiyorum. Ee, ben X-Max iki yüz elliyi alırken Forza ile iki yüz elli arasında bir tercih yapmak, e, durumunda kaldım. Ben ilk defa motor kullanıyorum. E, yüz yirmi beşliklerle başlamamamı söylediler. E, tabii ehliyeti alırken de, e, e, Timur hocam vardı. O bu konuda yardımcı oldu birazcık. Bir bilgi paylaşımı yaptı benimle. E, İstanbul trafiğinde yüz yirmi beşlik motorun, e, zaman zaman yetersiz kalacağını söyledi. E, dolayısıyla iki yüz ellilik motordan yana tercihimi kullanmam gerektiğini söyledi. Honda ile Yamaha arasında kaldım. Honda'da şey beni çok rahatsız etti. İzlemiştim videolarda da. Böyle yetmiş seksen kilometreyle giderken bir şey problemi var. E, gidon sallama problemi var. Ya bana çok güvensiz geldi. Gerçi tabii Honda çok büyük bir firma. E, sürüş açısından bir sorun teşkil edeceğini düşünseler, e, o şekilde motoru piyasaya sürmezlerdi diye düşünüyorum.
E, ama yine de tabii insan e, rahatsız oluyor. İstemiyor böyle bir şey olmasını. E, birkaç arkadaşımda da X-Max vardı. Bu arkadaşlarım da deneyimlerini benimle paylaştılar. E, yani bir şeyden özellikle bahsettiler. Sürüş dinamiklerinden. X-Max'in biraz daha sert bir e, yapısı var. E, böyle işte çukurlarda, engebelerde e, böyle geri bildirimi daha fazla veriyor e, Honda'ya göre. Ama tabii bu sertlik spor sürüşü getiriyor ve bu spor sürüşle birlikte e, bazen tahmin edemeyeceğiniz noktalarda tahmin edemeyeceğiniz kadar iyi bir reaksiyon alıyorsunuz motorda. E, o yüzden tercihim biraz daha sürüş güvenliğini e, bana verdiği için, en azından o vibe'ı verdiği için ben Yamaha'dan yana kullandım. E, üç yüz kilometre boyunca gerek hızlanma, gerek fren, gerek işte dengesi, e, benim beklediğimin çok üzerinde. Ama tabii dediğim gibi ben daha önce motor kullanmadığım için böyle bir motorlara karşı ön yargım vardı. E, ama tabii bu motorla birlikte bu ön yargıyı tamamen kırdım. Ki yani bu düşünün scooter, yani çok daha iyi seviye motorlar var. Ee, işte G S'ler falan filan var. Onlar e, nasıl hissettiriyordur hiç tahmin dahi edemiyorum. Ee, hatta geçen günde bir veri açıklanmıştı. iki bin yirmi üç yılının e, TÜİK'e ait bir verisi vardı. Kayıtlı motor e, sayısı Türkiye'de. E, beş milyonu geçmiş rakam. Ee, orada tabii şöyle düşünmek lazım. İstanbul trafiğinde özellikle e, işe gidip gelen insanlar için düşündüğümüzde yedi sekiz aylık bir çok temiz bir periyot var. Çok e, fazlaca bir güneşli gün sayısı var. Bu gün sayısı e, dahilinde insanlar böyle beş on dakikalık motorla gidebilecekleri yerde toplu taşımalara çok büyük çileler çekebiliyorlar. Ya da dikkat ediyorum mesela sabah işe giderken e, her araçta neredeyse bir kişi ya da maksimum iki kişi görüyorum özel araçlarda. İşte bu trafiği çok arttıran bir etken. Uzun vadede e, motorlu motorlara karşı e, biraz daha bilinçlenme yaşanırsa İstanbul'da, ki ben şu anda şeyi görüyorum, öyle ilk zamanlarda insanların bahsedildiği gibi işte çok böyle agresif yaklaşım sergileyen sayısı çok az. Toplumun çoğu bilinçleniyor zaman içerisinde. E, böyle bir bilinçlenme arttıkça, e, daha güvenli hale geldikçe sürüş, insanlar e, motoru daha fazla kullanmak isteyeceklerdir. Çünkü özellikle İstanbul için e, söylüyorum. E, motor gerçekten çok E, pratik, çok keyifli. E, özellikle İstanbul için söyleyeceğim. E, İstanbul'da motor kullanmak şu anda nispeten tehlikeli gibi görünse de bilinçli sürücü sayısı çok arttı. E, ya bunlardan bir tanesi benim mesela. Ben e, yıllarca hiç motor kullanmayı aklımın ucundan dahi geçirmemiş bir insanım. E, kendime ait aracım var ama ona rağmen e, bir motor satın almak istedim. E, işte bundaki sebep de İstanbul'da bir yerden bir yere giderken özellikle bu tarz e, hafta sonları seyahatlerinde e, keyif alabilmekti. E, otopark derdi olmadan, işte trafiğin içerisinde boğulmadan bir yerden bir yere gidip e, kendime kaliteli bir zaman geçirecek bir aralık yaratmaktı. E, dolayısıyla ben motor alınca bir anda e, araba kullanırken çok daha bilinçli bir insan haline geldim. E, şöyle ki önceden mesela hiç dikkat etmezdim, trafik sıkıştığında böyle arabamı gelişine konumlandırırdım. E, sağa döneceksem hatta sağa fazlaca yanaşırdım. Sola döneceksem sola fazlaca yanaşırdım. Şu anda mesela bu tarz durumlarda e, şeridi ortalamayı tercih ediyorum. Çünkü sağdan veya soldan e, gelen motorcuların geçmelerine müsaade ediyorum. Çünkü e, onun benim kadar beklemesini gerektirecek bir durumu yok. Trafikte öyle bir e, işgal ettiği bir alan yok. Bir an önce A noktasından B noktasına hızlı bir şekilde gidebilir. Ya da benim yanımdan geçmesi benim önüme geçtiği anlamına gelmiyor. Benim trafiğimle alakalı olumsuz bir etki yaratmıyor. Ee, işte bu bir bilinç ve artık mesela böyle atıyorum virajlarda, eğimlerde sağa sola gireceğim zaman e, ister istemez bir aynamı kontrol ediyorum. Çünkü diyorum ki yani dalgın bir motorcu olabilir. İşte ne bileyim telefonla konuşuyordur, haritaya bakıyordur, benim sinyalimi görmemiş olabilir. Bunu hatta e, E beşte ve TEM otoyolunda da şerit değiştirirken özellikle e, emniyet şeridine yakınsam, emniyet şeridi veya orta şeritteysem çok sık kontrol ediyorum. Çünkü e, biliyorum oradan e, bir şekilde motorlar geçiyor ve sayısı da her geçen gün artıyor. E, bir başkasının dalgınlığından sebep e, öyle bir kaza yaşamasını istemiyorum. En azından yani birimizden birisi bir e, farkındalık yaratırsa, bir fark fark ederse diğerini, kazanın önüne geçmiş oluruz diye düşünüyorum. E, o yüzden eminim ki böyle giderse işin ekonomik boyutu da var. Orası apayrı bir alan. E, oraya hiç girmek istemiyorum bile.
E, araç araçlara erişim, sıfırdan araçlara erişim çok e, zor oldu yeni nesil gençler için. Yani neredeyse bir milyonun altında e, elle tutulur bir araç yok ve e, bunu e, yeni mezun herhangi bir e, aile tarafından destek görmeyen bir çalışan gözünden baktığınız zaman erişim çok zor. Krediler zaten yok. E, çok düşük miktarlarda krediler var ve çok yüksek oranlarda e, e, geri ödemeleri var. Dolayısıyla e, gençlerin daha fazla tercih ettiğini görüyorum. Ben özellikle şeye gittiğim zaman, e, motor kursuna gittiğim zaman, ehliyet kursuna gittiğim zaman e, orada şunu fark ettim. Çok fazla genç var ve e, çok fazla genç genç kadın gördüm. Yani e, on sekiz yirmi beş yaş arası e, neredeyse yüzde ellisi kadın diyebilirim. Buna çok seviniyorum. Çünkü e, bir noktadan bir noktaya gidebilmek için e, toplu taşıma kullanma İstanbul'da çok verimli değil. E, çok zaman kaybı e, ve çok bağımlı kalıyorsunuz. Atıyorum bir yere bir gece arkadaşlarınızla eğlenmeye gittiniz. Eğlenemiyorsunuz çünkü e, çok basit bir kavram. İşte atıyorum on birde son otobüs var ve e, eğlencenin de en zirven olduğu noktadasınız. Eğlenceyi bırakıp gidip e, otobüse bineceksiniz. Otobüs gelecek mi, gelmeyecek mi? Otobüs giderken yolda tekeri patlar mı? Alternatif bulunur mu, bulunmaz mı? Birçok soru işareti var. Ee, ama kapının önünde sizi bekleyen bir motorunuz olduğu zaman çok rahat bir şekilde motorunuza binip e, hemen istediğiniz yere gidebilirsiniz. Orada hiçbir engel teşkil eden bir durum söz konusu olmaz. Bunu yaptığınız zaman da e, birkaç kere bunu yaşadığınız zaman ondan sonra toplu taşımaya binmek size çok e, zor gelecek. Şey kısmını da anlayabiliyorum. Bazılarımızın ön yargısı var. Buna ben de dahildim. Ee, işte soğuk havalarda motor kullanılıyor mu? Yok, ben doğru ekipmanla e, bayağı sekiz dokuz derece havada e, motorumu kullandım. Evet, e, araç gibi konforlu değil. Çünkü arabaya bindikten birkaç dakika sonra e, hemen e, motor ısındıktan sonra arabayı ısıtıp istediğiniz derecede sabit bir şekilde gidebiliyorsunuz. Rüzgar derdiniz yok. Yerler ıslandı mı kuru mu derdiniz yok. İşte ee, bu tarz problemleriniz yok arabada ama e, tabii arabada da çok ciddi bir şekilde trafikte kalıyorsunuz. İşte şu an şu geldiğim yol. Mesela biraz sonra Yeşilköy'e gideceğim. Ee, Yeşilköy'ün içinde göreceksiniz. Yani arabalar girerken bekler, dönerken bekler, otoparkı bekler, otoparktan çıkmayı bekler. Bizim böyle bir derdimiz yok arkadaşlar. Biz uygun gördüğümüz yere e, motorumuzu bırakıyoruz. Disk kilidimizi takıyoruz ve gayet rahat bir şekilde gidip istediğimiz yerde, mekanda istediğimizi yiyip içip eğlenip duruyoruz. Kendi hareketlerinizi ölçebiliyorsunuz. Ben bugün ilk defa bir artçı aldım. Eşime e, denemek istedi. Arkada bir e, tur atmak istedi. Ona kısaca bir bilgi verdim. Kursta öğrenmiş olduğum e, artçı taşımayla artçının bilmesi ve e, sürücünün bilmesi gereken bilgileri paylaştım. Onun akabinde arkama oturttum. Böyle çok kısa bir e, turumuz oldu. Bayağı da keyifli oldu. E, hatta sonrasında motorla bir tur atmak istedi falan böyle. E, ki kendisi böyle motora çok karşı bir insan. Ben motor alalım mı alsak mı acaba diye sormadan motoru aldım. Çünkü çok karşı olduğunu biliyordum. E, ama almadan önce de çok araştırdım bu konuda konuyla alakalı. E, özellikle güvenlik kısmı ile ilgili çok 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 defalarca kez videolar izledim. E, orada kaygılarımı yendim. Sorun olacağını düşünmedim ve motoru aldım. E, işte başlarda karşı gelen eşim şimdi yani alıp motoru kullanacak noktaya geldi psikolojik olarak. İşte bir süre sonra insan bunu yaşıyor. Siz de yaşayacaksınız muhakkak ki. Ee, özellikle genç arkadaşlarıma sesleniyorum. Yani e, Nisan, belki Mart'ın ortası, hadi Nisan diyelim. Nisan'dan Kasım sonuna kadar İstanbul'da e, her on günün dokuzu güneşli. En azından yağışlı değil. Böyle bir e, şehirde ve trafik probleminin olduğu böyle bir şehirde yaşıyorsanız sizin için en iyi alternatif motorlardır. Evet, ben iki yüz ellilik motor aldım. E, bütçem buna yetiyordu. Benim açımdan bir problem yoktu. E, bütçeniz yetmiyorsa yüz yirmi beşlik motorlar da var. Daha küçükleri de var. Bütçenize göre en azından başlangıç olarak e, bir şeyler yapabilirsiniz. Yani e, atıyorum işte altmış, yetmiş, seksen bin liralara da motorlar var. E, bunları ihtiyaç kredileri çekip ya da işte ne bileyim üç beş etraftan borç alıp, iş yerlerinden borç alıp e, ya da kenarda birikmiş bir şeyleriniz varsa onları koyup bir motor alabilirsiniz. Emin olun, e, almış olduğunuz motor size bir yerden bir yere ulaşma e, lüksünü sağlayacak fiziksel olarak. Ayrıca bir yerden bir yere gidebiliyorum özgüvenini de kendi içinde yaşayacaksınız. Kendi içinizde yaşayacaksınız. E, çünkü çok önemlidir. Yani insan var olduğu günden bu yana ulaşabilmek, erişebilmek psikolojisi e, ayrı bir üstünlük katar. Bununla alakalı bir şey çalışma vardı, psikolojik bir çalışma. E, araç sahibi ve sü-, şey, e, sürücüler ve e, sürücülerin yanlarında gelenlerle ilgili bir araştırma yapmışlar bir A V M'de. Şuna dikkat etmişler. E, oranı bilmiyorum. Çok yüksek bir orandı. yüzde doksanlarda bir orandı. Kapıdan tek kişinin geçebileceği bir dar kapı yapıyorlar bir A V M'de. Ve otoparktan insanlar A V M'ye girebilmek için o kapıdan geçmek zorundalar. E, yüzde doksan ve üzerinde bir istatistikle kapıdan ilk girenler aracı kullananlar oluyor.
Bu çok enteresan bir istatistik. E, bunun herhangi bir fiziksel bir e, tanımı olamaz çünkü çeşitli yerlerde araç parkları var. E, işte ters bırakanlar, düz bırakanlar, ileri bırakanlar, geriye bırakanlar. Orada fiziksel olarak bir koşullama yok. E, orada bence psikolojik olarak aracı kullanan bir yerden bir yere ulaşabilenle bir yerden bir yere e, ulaştırılan, yani e, yanında seyahat eden insanın bir e, bilinç altında bir öncelik sıralaması olduğunu düşünüyorum. <laughs> Yani e, nasıl diyeyim? Şimdi aracı ben kullanıyorum. E, benim kendi içimde bir on beş yirmi dakikalık, yarım saatlik bir yolculuk boyunca yaşamış olduğum bir psikoloji var. Ben bilinçaltıma sürekli ben bunu yapabiliyorum, ben bir yere gidiyorum, bak ben ulaşıyorum mu gösteriyorum. Yandaki de birisi beni bir yere bırakıyor. Birisinin kullandığı araçta gidiyorum. E, psikolojisi içerisinde oluyor ve yan yana gelip bir kapıdan geçmek zorunda olduklarında aracı kullanan araçta yanda oturana göre öne çıkıyor. Ya da artık orada tam ters düşünebilirsiniz. Yanda oturan aracı kullananı öne itiyor da olabilir psikolojik olarak. Tabii bunun e, daha işin uzmanları açıklamasını yapacaktır muhakkak ki. E, o kısmı tabii araştırırsınız. Bu deneyi de bulursunuz. İnternette bir sürü e, kaynakta vardı. Ben okumuştum zamanında. E, konumuz o değil. Konumuz şu. Bir, bir yerden bir yere kendi başınıza ulaşabileceğiniz bir aracınız varsa bunun adı, cinsi, işte büyüklüğü, hacmi, markası, modeli, fiyatı hiç önemli değil. Sizi bir yerden bir yere götürüyorsa e, onun size katmış olduğu psikolojik bir e, artı bir faktör var. Bunu göz ardı etmeyin gençler. Yani